Söyle Atacığım.
Şunu şişeceğiz ve sana sıkacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Atayla ne yapacağız Atacığım?
Tabii ki su fışkırtacağız.
Su fışkırtacağız. Balonların içini suyla dolduracağız.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım başlayalım. Sen bana onları ver anneciğim. Ben bunların içini suyla dolduracağım. Şimdi arkadaşlar şöyle.
Ben de şuradan bakayım, olur mu buradan?
Bir dakika anneciğim dur. Hem kamerayı tutup hem onu yapamadım.
Açın suyu aç. Allah nasıl geliyor? Bak büyüyorlar.
Böyle dolacak mı?
Yavaş yavaş büyüyor.
Ata bunlar dolunca ne olacak?
Tabii ki de su olacak.
Ya sudan ziyade ne olacak anneciğim?
Şimdi su geliyor şöyle. Anne. Vay bak şöyle şöyle akıyor.
Dolan balonlar arkadaşlar kendini bırakacak yere.
Anne, anne. Anne, anne, arkadaşlar bunu şöyle geliyorsun.
Efendim anneciğim.
İçine batıyor böyle. Sular tutuyor. Böyle hayat açılıyor böyle.
Sonra ne oluyor?
İnsanlar böyle <laughs> gülüyorlar falan. Böyle işte. Bak bak doldular ada.
Ata bu oyunu çok seviyor. Ama iyice
Doluyorlar. Bak doldu mu?
işte gördüğünüz üzere <laughs> doluyor anneciğim.
Doldu mu?
Az kaldı.
Aa bak onlar doluyordu. Şu kırmızılar falan dolma.
O birkaç tanesi dolmadı olabilir.
Ama yani pembeler dolmuş görüyorsun.
Evet gördüm.
Doymuş şöyle. <laughs>
Şimdi o balonlar kendini bırakacak. <laughs>
Sonradan bak büyüyorlar.
Şöyle yapalım. Biz bunu bir kapatalım. Atanın yanına gidelim.
Büyüyorlar.
Kay kay kay.
Oh, anne.
<laughs> Anneciğim.
Kapılar açıldı. Ama abi.
Bunları da sonra tekrar bunlarla uğraşırız bir, tamam mı?
<laughs>
<laughs> Bak bak Ata.
Anne ama at oraya at.
Hayır. Bana yapma istemiyorum.
Değil mi? Fışkırtı.
Hayır hayır. Ata. Bu oyun çok eğlenceli bir oyun.
Yok yok.
Dur şu klozetini şuraya koyalım anneciğim.
Yok fışkırttı.
Oo, balon bir tanesi buraya. Bak ya.
Anne bak benimki. Bak anne benimki fışkırdı. Aa suya düştüm. Bak içinde.
Patlat bakayım onu. Hayır bana değil oğlum. Ya elimde telefon var çocuğum, biraz. Uzağa git, uzaktan patlat, göremiyoruz. Bak ya.
<laughs>
<laughs> Her yerimiz ıslandı Ata.
Aa yeşil var bak.
Bakayım.
Gel sen bana sıçacak.
Ver bakayım, ben sana patlatacağım.
Al bu, al senin bu. Kırmızı renk. Benim yeşil. Al sana.
<laughs> Her yerime su geldi. Arkadaşlar şu kollarımın haline bakın.
Al sana.
Pantolonumu da ıslattın. Ben de seni ıslatacağım. Bak. Ver bir ver sana. Ay düşürdük ata.
Düştü de ama bir şey olmaz.
Yenisini bulurum ben. Gel yanıma. Yakına gel.
Ay yapma yapma. Ya ne yapma. Yapma.
Yapacağım.
Ya.
Yani. Yani bunu da yap. Bak bunu bak bunu da yap. Bu küçüğü yap.
Ver yapacağım. Gel buraya. Buraya gel.
Benimki de mavi iki tane, dört tane.
<laughs> Yüzüne balon geldi.
Nereye al.
Hayır dur. Adam. <laughs>
Neden bunlar patlamıyor ya?
Bilmem neden patlamıyor. Paslandın galiba. <laughs> Malum kıştan çıkıyoruz. Değil mi? Bir kıştır yapmadık biz bu oyunu. Hadi bakayım.
Al.
Ver bana ver. <laughs>
<laughs> Daha var bu.
Ver bana hadi.
Bu morlar benim. Olayı sana açacağım.
Sen moru seviyor musun?
Evet moru.
Hayır, ben daha çok seviyorum.
Ben daha çok seviyorum.
<laughs> Ataya suikast düzenle. <laughs>
Sen bunları sıkana kadar durmayacağım.
Ay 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 ay.
Hadi yeni dokuz al. <laughs> Ama daha benim her balonum var.
Getir bana hadi.
Mavi alıyorum.
Evet. Ama bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ata. Ne oldu?
Su biraz bile fışkırdı.
Afiyet olsun anneciğim. <laughs> Hadi bana da ver, ben de yapayım bir tane.
Al. Bu senin.
Tamam.
Ama da daha var bak. Bak mor daha var.
Evet gördüm, çok varmış, oralara girmiş.
Onu alabilir miyim?
Alabilirsin tabii ki.
Şunları da şöyle kendimkine koyalım.
Ata buraya balon almaya gelince yüzüne fışkırtayım.
<laughs> Al şunu alabilir misin sen?
<laughs>
Alabilir misin?
Alabilirim.
Hadi al da bir de koy. Ben de sana iyice fışkırtayım.
Al bakalım. Bak geliyor geliyor geliyor. Yakala balonları. Yakala annem.
Bak hepsi geldi bana. O yaşlı ülke yani.
Güzel miydi?
Ama daha bir tane var.
Var mı? Göremedim hani.
Ha şurada şurada.
Aa, varmış ya burada bir tane daha.
O da kallik gözü.
Aa, bu da küçükmüş ya. <laughs> Oo, sinirlendi.
Al.
Rekabet kızışıyor. <laughs>
Al şunu. Çekişti. <laughs> Kahvesine geldi.
Ne oldu ya? Sudan çıkmış balığa dönmüşsün. Üzerin ıslanmış. <laughs> Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Çekişti.
Hayır lütfen. Lütfen, lütfen. Lütfen yapma.
<laughs> <laughs>
<laughs> Ata! Her yerin ıslı. İnanmıyorum sana ya.
Al sana.
Çok eğleniyor görünüyorsun yalnız. Eğlenceli mi? Al sana işte. Asıl senin elindekileri ben atacağım artık görürsün sen.
Al.
Helal, helal. Anneciğim, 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 anneciğim. İyi misin?
İyiyim.
Ata bana balon yapmak isterken su kaçtı. Hadi ver yenisini ver hadi.
Kime?
Bak orada yenileri var. En büyüğünü bana ver.
Al.
En büyüğünü ben patlatacağım.
En büyüğü benim tabii ki.
Hayır, bana ver en büyüğünü.
Al sana, al sana.
Bana en küçüğünü yolluyorsun ya.
Al.
Ya Ata dur Ata. Buraya giriyor bir dakika. Anneciğim dur. Hepsi benim mi yani bunların?
Bu benim.
Tamam, hepsi de benim. Gel buraya. <laughs> Hayır, hayır.
Al sana.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane balon gördüm. Şurada köşeye gitmiş. Hem de yeşil renk.
Hı?
Hemen alayım o balonu. Şurada yeşil görüyor musun? <laughs> Bak hemen, bak hemen hemen. Hemen geldi aldı balonumu. Ben demiştim o balonu ben <laughs> görmüştüm önce. Önce ben gördüm.
Yok, öyle.
<gasps> Ne yapıyorsun?
Yok.
Hepsi sana gelsin. Hepsi böyle sana gelsin. Tamam mı?
Bitti mi? Yok.
Bitti maalesef.
Ya iki daha kaldı. İki daha kaldı, iki daha.
İki tane mi? Bir tane. Sana bir tane.
Hayır, bak bir iki.
Aa, onu görmemişim anneciğim, affedersin. Bir kırmızı duvağı varmış. İki tane kalmış. İkisini de birini ben patlatayım, birini sen patlat, olur mu?
Hayır, birini ben, ikisini de ben.
Birini ben, ikisini de ben. <laughs> Ata.
<laughs> Sana gelmişti.
Kafana dikkat et, tamam mı? Lavabonun oradan kalkar. Gel. <laughs> Daha ben de bunu uyarıyorum bak.
<laughs>
Daha ben de onu bir şey olmasın diye uyarıyorum. Spa'ya bak bana neler yapıyor.
Öbürlerini yapalım mı?
Öbürleri de bir onlarla uğraşalım anneciğim. Onların biraz şeyi gevşemiş galiba.
Evet.
Lastik kısımları ondan dolmadı.
Hayır, uğraşalım.
Tamam. Hadi arkadaşlarımıza hoşça kal yapalım. Arkadaşlar
Arkadaşlar o çok kalın.
kendinize iyi bakın.